Hepinize merhaba dostlar. GTA 5'in yeni Enhanced sürümü geldi biliyorsunuz. Peki bu yeni gelen sürüme performans açısından geçmek mantıklı mı, mantıksız mı? FPS artışı sağlıyor mu, düşüş mü sağlıyor? Nedir? Elimden geldiğince size uzun olmadan güzel bir şekilde göstermeye çalışacağım. Enhanced sürümüne geçmeli miyim, geçmemeli miyim? Kafanızda en azından küçük bir şey oluşur. Öncelikle normal Legacy sürümündeki bütün ayarları en full'e aldım alabildiğim. Advanced ayarlara hiç girmedim. Kaplama kalitesi, yansıma kalitesi falan gibi ayarların hepsini en yükseğe aldım. Yani Enhanced sürümüyle birebir eşleştirmeye çalıştım. %98 benziyordur. Buradaki asıl olay şu: Ray Tracing'i açmayacağım. Saf direkt performansına bakmak istiyorum. Çünkü Ray Tracing zaten FPS düşüren bir şey. Bütün ayarlar birbirine aynı iken FPS düşüşü var mı? Ayarlar birbiriyle birebir aynı iken bile kalite artışı tabii ki var. Ambiyans olsun, kaplamalar olsun illaki bir artış var küçük de olsa. Normal Legacy sürümünde ayarları şu şekilde gösterdim. Bu arada kaydı daha öncesinde aldım FPS düşüşü olmasın diye. Direkt üstünden şu an video olarak gösteriyorum ve ayarları görüyorsunuz. Her şey very high'da. Advanced komple kapattım. Öbür tarafta da kapalı, yani buradaki gözüken ayarların hepsi birebir eş gibi. Ve FPS'imiz yaklaşık olarak görüyorsunuz 60 civarında. Ekran kartı kullanımımızda %100 ve %100 olması da herhangi bir darboğaz olmadığını gösteriyor demek ki. Ve şu an FPS 67, 70'e bile çıktı oluyor bakın. Aynı sahnelerde aynı zaman diliminde geçmeye çalıştım. Direkt FPS karşılaştırması yaptım benchmark yaparak. Onları da en son göstereceğim size karşılaştırmalı olarak. 60 ile 70 arası diyebiliriz. 4K'dayız. Ortalama 63-65 desek yeridir. Bu bizim 4K'da normal Legacy sürümünde aldığımız FPS. Bütün ayarlar en yüksekte. Devamında ise benchmark yaptım videonun ama onu direkt ortalama çıktı olarak göstereceğim. Burada tek tek göstermeye gerek yok onu. Şimdi geldik Enhanced sürüme. Buradaki ayarları direkt Legacy ile eşlemeye çalıştım. %90-95 oranında benziyor ayarlar. Fakat şöyle bir şey var. Legacy'nin Ultra'sı ile Enhanced'in Ultra'sı arasında kalite farkı illaki olacaktır. Bir kalite artışınız tabii ki var. Peki FPS'e nasıl yansıyacak bu? Burada şöyle bir detay da var. Ray Tracing kapalı ama yansımalar, ışık efektleri falan filan burada ekstra daha kaliteli olduğu için bu da en yüksek. FPS'imiz 56 civarlarında. Demin hatırlarsanız 60 ile 70 arası ortalama 65 demiştik. FPS'imizde bir tık düşüş var ama ambiyans konusunda kesinlikle şöyle bir yumuşaklık, bir ışıklarda daha gerçekçilik hissiyatı var. Oynarken çok daha net hissediyorsunuz bunu tabii ki ama FPS'imizde bir düşüş olduğunu kesinlikle burada görebiliyoruz. Hatta neredeyse 8-10 FPS bir düşüş var diyebiliriz. 60'ın altına düştüğünü de görüyoruz. Çözünürlüğümüz yine 4K. Aynı sahnelerde yapmaya çalıştım testleri. Hatta 53'lere falan düştü. Demin buralarda 60'larda falandı. 10 FPS bir düşüşümüz var. Aldığımız kalite karşısında değer mi? Bunu tam net bir şekilde diyemeyeceğim. Ben şunu denemek istiyorum. Şimdi burada biliyorsunuz FSR, DLSS gibi özellikler geldi ve kalitemiz bir tık yükselsin. Güncel bir oyun oynayayım. Güncel teknolojilerle bir oyun oynayayım ve FSR gibi bir teknolojiyi açtığım ya da DLSS gibi bir teknoloji açtığım zaman da FPS'im ne duruma gelecek? DLSS'i açıyorum. Kalite modunu açıyorum ki kaybımız olmasın. Hani aynı kalitede olsun diye ben kafamda kuruyorum. Bu arada FSR'da da test yaptım, merak etmeyin. DLSS'in kalite moduna geldiğimiz zaman FPS'imiz bir önceki oyunun standardıyla neredeyse örtüşmeye başladı. Gördüğünüz gibi artık aynı FPS'leri alıyoruz. Kalitede de görsel bir düşüş olacağını çok düşünmüyorum. Hani 1080p'de hissedersiniz belki ama biraz daha yüksek çözünürlüklerde bu kalite düşüşünü hissedeceğinizi sanmıyorum. Kalite modu gayet güzel oluyor bence. Bir de FSR'da testimi yapıyorum. FSR'ı da açalım. Çünkü FSR çok önemli. FSR'ın önemli olmasının sebebi şu. Çoğu ekran kartlarıyla çalışıyor. AMD, hatta Nvidia'nın 1600 serisinde falan da çalışıyor. FSR'ın genellikle kullanımın daha yüksek olacağını düşünüyorum. FSR'da FPS DLSS kadar yükselmedi. Bu da kalite modunda. Orada hatırlarsanız 70 falan görmüştük. Burada bir 5 FPS, 4 FPS daha düşük bir performans alıyoruz gibi. FSR açtığımızda da ortalama yüksek bir kalite oyununda aynı FPS'leri alabiliyoruz. Yine GPU kullanımı %98. En son yorumumu yapacağım ama şunu da göstermek istiyorum. Hepsinde ayrı ayrı benchmark yaptım ben. Burada benchmarklarımızı görüyorsunuz. Enhanced 4K, Legacy 4K ve Enhanced 4K'nın FSR kalite. FSR'da yapmamın sebebi dediğim gibi FSR daha yaygın olacağını düşündüğüm için FSR'da yaptım. 5 tane şöyle bir sahnemiz var ve her sahnedeki ortalama FPS'imizi görüyorsunuz. İlk sahnede 61 FPS ortalama, bu Legacy. İkincide 54, üçüncü sahnede 58, 62, 60. Yani ortalama FPS'imiz 58-60 gibi burada görüyoruz. Tabi benchmarklarda daha zorlanması için efektler falan eklendiğinden dolayı gerçek hayattaki testimizden bir tık daha düşük gördüğünüz gibi. Yaklaşık 60 civarında FPS'imizi almışız. Maksimum FPS'lerimize böyle minimumda düştük de 38'e falan düştüğü olmuş ama şu ortalamaya bakarsak 60 civarı. Enhanced'e de geçtiğimiz zaman aynı ayarlarda %95 benzer aynı ayarlarda 50 47'ye düştü olmuş, hatta yaklaşık 10 FPS düşüşümüz olmuş, yani 10 diyebiliriz kabaca. Fakat biz bu FPS düşüşünü nasıl absorbe ederiz? FPS'im biraz düşüyor ama kalitem de tabii ki arttı. Enhanced'de 4K'da FSR'da kalite modu açıkken FPS'imiz Legacy'nin FPS ile neredeyse örtüşüyor. Bakın 1-2 FPS onlarda artık göz ardı ederiz. FSR gerçekten iş yapmış. Şimdi olayın şahsi ve objektif yorumuna gelecek olursak bu tamamen benim görüşüm. Enhanced sürümü bence tamamen gereksizdi ve tamamen ticari bir amaçla yapılmış olay. Tamam bedava verdiler ama online kısmını daha canlandırmak için işte hileli hesaplara aktarmadılar. İnsanları daha çok çekmeye çalıştılar. Konsollar falan filan teknolojiler derken tamamen ticari amaç güdülmüş bir güncelleme. Tamam oyun oynarken bir şeyler var ama Ray Tracing ben o kadar da etkili oyunda müthiş bir şey hissettirdiğini düşünmüyorum. İlla ki fark var. Bakın bir şeyler yapılmış, bir fark var tabi ama native olarak baktığımızda aynı ayarlarda abi benim FPS'im düşmemesi lazım. Hatta artması lazımdı. Bana performans getirmen lazımdı. Ben bu performansı senin bu FSR, DLSS gibi getirdiğin teknolojilerle anca kurtarabiliyorum ki native çözünürlük her zaman bir tık daha iyidir illaki. Ha getirdiği ışıklandırma efektleri, ray tracing falan benim ekran kartım iyi falan filan diyorsan tabii ki senin için önemli bir yer tutuyor olabilir ama ben çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ekstra para vermediğimizi düşünürsek hiçbir zararımız yok aslında. Mesela ekstradan bir oyun olarak sunsaydı asla alınmaz yani. Asla alınmazdı. Sadece online'ı çok böyle oynayan arkadaşlar belki para verip almak zorundaydı ama ben asla para verip almanızı tavsiye etmezdim. Kalite konusunda da karşılaştırmalar yaptığım videolar var zaten. Oradan da birçok arkadaşın yorumları ya çok da bir şey değişmemiş Değmez. Ha, çok güzel olmuş diyenler de var. Bence bunun güzel olduğu kısım konsol abi. Konsolda çok etkili olmuş. Bence konsoldaki güncelleme çok güzel ama bilgisayarda ben o etkiyi alamadım. Bilemiyorum ben neden alamadığımı. Ha, monitörümde 2K 144 Hz 10 bit bir monitör. Hani kalite konusunda görsel açıdan da bir televizyondan daha iyi açıkçası ama ben o televizyonda oynadığım o etkiyi alamadım, GTA 5'teki kalite etkisini bilemiyorum. Benim yorumlarım böyle arkadaşlar. Siz de FPS'leri falan gördünüz zaten. Nedir ne değildir az çok kafanızda bir şeyler oturmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.